Hepinize merhabalar arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Roblox sürpriz paketiyle karşınızdayım. Bu arada tek değil, iki tane yaptım. Bir mini paket şöyle. Böyle bir mini paketimiz var. Bir tane normal zaten e, şey sürpriz paketimizin boyunda bir sürpriz paket var. Ve bugünkü konseptim, konseptimizde konuşamadım. Paketimiz e, Kuromi. Kuromi ile alakalı bir Roblox sürpriz paket yaptım. İlk olarak minikten başlayacağım. Böyle mini paket. Üstünde şöyle bir Kuromi resmi var ve bir Roblox resmi var. Arkasında Jomon, Unjomon, Rare ve Legarand'ımız var. Olmazsa olmazımız. Şimdi şu büyüğü bir çekelim kenara. Ve biz bu küçüğümüze devam edelim. Şimdi açıyorum. Hatta paketini inceleyelim isterseniz de. Şöyle mora yakın bir renkte böyle pembemiz var. Bunlarla kalpler yaptım. Mor yaptım ve pembeyle kalpler yaptım. Arkasında da daha değişik bir pembe ve öndeki olan morumuzla yaptım. Bu daha koyusu olan. Şimdi bunu kesmeye başlayalım. Biraz bunu aşağı indirelim de sanki yüksekte gelmiş gibime geliyor. Evet, kestim. Şimdi tabii ki acaba Jomon mu, Unjomon mu, Raya mi, Legarandi mi? Ona bakalım hemen bir. Heh, tamam, çıkardım. Acaba ne var? Acaba ne var yazıyor. Bakalım, Unjomon çıktı. Yani bize buradaki dördüncü, üçüncü sırada olan bu Unjomon çıktı. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi bakalım içinden neler çıkacak. Paketlerin hepsini çıkartıyorum. Elim içine zor giriyor. Şöyle başka paket. Evet, var içeride bir tane daha paket var. Bakalım. Tamam. Boşaldı. Bir sürü paketimiz var. Zaten en büyüğün içinde ne olduğunu biliyorsunuz illaki. Yani en büyükte ne varsa o var. İlk en büyüğünden başlayacağım. Zaten biliyoruz içinde ne olduğunu. Biliyoruz içinde ne olduğunu. Hemen kesiyorum. Kesilmemiş. Tamam. Kestim. Ve çıkartıyorum. Ay, arkası ne çıktı? Bir, iki, üç. Şöyle bir tatlış Roblox, e, Roblox karakterimiz var. Çok tatlış bir yüzü var arkadaşlar. Bu arada bu Roblox herhalde yüz milyon Robux falan. Neden bu kadar pahalı yaptıklarını ben de bilmiyorum. Robux'um yetseydi alırdım. Çok tatlı böyle bir Roblox karakterimiz var. Ben neden bunun tenini şey yaptım? Beyaz yaptım. Çünkü gördüğünüz gibi burada şeyin de teni beyaz. Ee, anlatım. Ben Kuromi'nin teni de beyaz ama benim bantım biraz sarımsı olduğu için, böyle sarı rengine yakın olduğu için izleyenler bilir zaten. O yüzden böyle biraz daha sarımsı oldu. Bu böyle. Bunu şöyle kendi paketinin üstüne koyalım, şöyle kenara alalım. Bence bu sefer en küçüğünden başlayalım. Sanki gözüme en küçüğü şu gibi geldi. Bu da bayağı minik bir paket olmuş. Ha, gene kesmemişim. Ayakkabı çıktı arkadaşlar. Şurayı da keseyim de. Allah bu sefer. Şöyle bir ayakkabımız çıktı. Ben bundan beklediğim bir tane şey var böyle tam bu paketin boyunda. Acaba buna mı koydum diye biraz tedirginleştim. O yüzden ona kesmemiş şey yaptım. Buna koymamışım. Ayakkabımız bu şekilde. Paketimizin üstündeki şu pembeyle aynı renkte ama bu normal kalem değildiği için, kurşun kalem dediği için onun rengi biraz böyle şey oldu. Aslında bu, ben, ben bugün konuşamıyorum ya.
Bunlar şöyle bir tokamız var. Şöyle kesebilsem.
Aa, kesilmedi ya. Ha, şöyle kesilmedi.
Şöyle de bir tokamız var. Dediğim gibi bu paketin üstündeki şunun rengiyle aynı. Ama dediğim gibi kurşun kalem değdiği için rengi biraz böyle siyahımsı oldu. E, bunu açmış mıyız? Bunu açmamışız. Şimdi herhalde en küçük şu. Evet, bu gibime geldi. Ha, işte beklediğim şey bunun içinde arkadaşlar. Bunun iki tarafını atlamadığım için. Ah, makasım hiç iyi kesmiyor. Şöyle bir siyah telefon. Burada Kuromi'nin başındaki şeyleri yapmaya çalıştım ama çok minik olduğu için yapamadım herhalde. Biraz mora da boyadım. Bu da böyle bir şey. Ee, Kuromi telefonu. Bak gene konuşamıyorum arkadaşlar. Bugün bana bir şey oldu. Konuşamıyorum. Şimdi bunu mu açsak? Ben bundakini gördüm az önce. Bundaki güzel bir şey. O yüzden bunu sonra bırakmak istiyorum. Şunu açacağım. Bunda ne var onu bilmiyorum. Yırttım maalesef. Arkadaşlar bir gitar çıktı. Şöyle kesebilsem. Allah yırttım valla. Bir gitar çıktı. Çok tatlış bir gitar. Pembe renk. Ortasında da şöyle bir şekilde bir kalp var. Şimdi şunda dediğim gibi güzel bir şey vardı. Evet, şunda güzel bir şey var. Peki herhalde elimizle halledeceğiz hepsini. Hey, İçindeki gitti mi? Ay yok, gitmemiş gitmemiş. Şunu da ben açayım. Arkadaşlar paketi biraz yırtılmış olsa da tabii elimle yırttığım için artık makas hiç kesmiyor. Şöyle şey çan e, çanta diyorum ya. Bugün hiç konuşamıyorum. Üf, bu şekilde bir yastığımız var. Yastıklar yaptım iki tane. Bu arada Ravza'nın e, bir tane videosu vardı böyle. Kuromi evi yapmış. Kuromi My Melody bir tane koyun var, onun adını bilmiyorum. Onun evini yapmış. Oradaki stickerlardan baktım ben bunların hepsinin kıyafetlerine falan. Burada orada vardı benimkindekinde. Benimkindekinde ne ya şu an. Hiç konuşamıyorum valla. Şimdi bunu açacağım. Bunu mu açsam bunu mu açsam. Arkadaşlar ikisinde de çok önemli şeyler var şimdi. E ne olduğunu anlamışsınızdır zaten. Ne yok burada, ne eksik. Şimdi bunda, bunda. Bunu açayım, bunu açayım, evet bunu açayım. Bunu açıyorum. Allah gitti mi içindeki? Ben çok korkuyorum içindekini keseceğim diye. Heh. Şöyle bir sıfır kollu üstümüz oldu. Arkadaşlar bu arada bu bunun üstünde şöyle duruyor. Şöyle duruyor. Siz bunu küçük oldu diye anlamayın. Ben sıfır kollu yapmaya çalıştım. Üstüne gelmediği için pek olmadı. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi ise şu. Hep sürpriz sürpriz dediğim şey. Kesiyorum. Çok güzel bir saç yaptım arkadaşlar. Bu herhalde ilk defa yaptığım en güzel saç. Bana göre vallahi en güzeli bu oldu. Şimdi ise Roblox karakterimize giydirelim. Ee, ilk önce şeyini giydirelim. Üstünü, kıyafetini.
Şöyle giydirdim. Tamam. E, ayakkabılarını giydirelim. Saçını takabiliriz. Biraz rock şeyi gibi oldu bu ya. E, neydi adı? Rock Roblox kurumisi gibi oldu. Şöyle gitarını da verelim. Şöyle de yanında yastıkları olsun. Hatta yastığın üstüne de oturabilir, konser verebilir. Ya da yanında da durabilir şöyle. Bakın çöplerin sesine bakın. Hem de A S M R videosunda. Bence bu çöp sesi A S M R videosunda kullanabilirim. Neyse çok mimi yaptık. Ee, şimdi kapı çalıyor bu arada, ses geliyorsa. Ee, bu sürpriz paketimiz bitti. Bence ben diyorum ki bunu başka bir videomuzda açalım. Bunu başka bir videomuzda açalım. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone yorum. Bay bay. Gene konuşamadan bitiriyorum.